Yıl 1982, takriben aylardan Temmuz ayı. Hava öyle bir sıcak ki her taraf yanıyor Alanya cezaevinde. Klima yok, bir şey yok. Öğlen yemeğinden sonra yatağıma uzandım. Uzanırken uyuyakalmışım. Bir tane gardiyan Süleyman Göçmez diye bağırıyor. Bir kalktım, koğuşun önünde bir tane general, her tarafı arma dolu. İkinci Ordu Komutanı orgeneral cezaevlerini teftişe çıkmış. Alanya'ya da gelmiş. En ağır suçlu mahkumu sorduğunda beni söylemişler. Çağırdı beni. Fakat benim gömleğin düğmeleri açık. Atlet görünüyor. Ben düğmeleri ilikleyerek varıyorum şimdi komutanın yanına. Komutan diyor, hava sıcak evladım, bırak itleme itleme diyor. Yani kapatma önünü diyor, düğmelerini diyor. Yine de ben kapattım. Bana ceza suçumu sordu. Anlattım. Başsavcı da var yanında. Cezaevi müdürü de var. Nöbetçi gardiyanlar da var. Dedim ki efendim bizim lehimize olan bütün delilleri göz ardı ettiler. Bize ömür boyu hapis cezası verdiler dedim. Savcıya böyle bir ters baktı herif. Ondan sonra neden bu çocukların dosyası dedi göz ardı edildi dedi. Tamamen incelenmedi dedi. Efendim şöyleydi de böyleydi de savcı böyle yapıyor, tamam mı? Benim omuzumu sıvazladı. Dedi ki evladım Cenab-ı Allah'ın yanında dedi suçun var mı dedi, böyle kafasını yukarı böyle dikti. Hayır efendim, Cenab-ı Allah'ın yanında suçumuz yok bizim dedim. O zaman dedi bu demir kapılar dedi gün gelecek en kısa zamanla dedi yüzünüze açılacak ve buradan çıkacaksın dedi. Benim bu sözüme inan dedi. Ondan sonra bana şey sordu. Cezaevi ile ilgili bir şikayetin, bir isteyen var mı diye sordu. Dedim ben efendim biz el işi yapıyoruz bir sürü arkadaş. Boncuk örüyoruz, süs eşyası yapıyoruz, çerçeve yapıyoruz. Fakat kibritle boncuğu almıyorlar, içeriye almaz oldular dedim. Son 15 gündür almıyorlar dedim. Savcıya dedi neden alınmıyor dedi. Savcı yine başladı elini ufalayarak cevap vermeye. Ondan sonra mahkumun dedi el işiyle ilgili, çalışmasıyla ilgili ne gerekiyorsa dedi, ne istiyorlarsa dedi alacaksınız dedi. Ondan sonra adam Allah yardımcınız olsun evladım dedi, çıktı gitti. Ondan sonra ertesi gün herkes posta gardiyana boncuk, kirpit, herkes ısmarlıyor. Kolilerinle geliyor boncuklar, kibritler. <laughs> Herkes alıyor. Ondan sonra bu arada bir tane adam var.
Almanya'da çalışmış, emekli olmuş, camilerde müezzinlik yaparmış burada Türkiye'de, Alanya'da. Hocalık yaparmış bazen imam olmadığı zaman, namaz kıldırırmış. Mustafa Yüksel diyorlar bunun adına. Çok samimi oldu benimle. Bir ay ormandan cezası var. Ama devamlı beraberiz. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bana bir gün dedi ki seni rüyaya yatıracağım Fethiyeli dedi. Niye dedim ben, sen çıkacak mısın yoksa yatacak mısın dedi. Bunun bir rüyası var dedi. Seni rüyaya yatıracağım dedi. Tamam hocam dedim ben, sen ne dersen ne olur sen bana tarif edersin. 2 rekat namaz kılacağım dedi. Ondan sonra dedi rüyaya yatacaksın. Sabahına bana rüyayı anlatacağım. Ben tercüme edeceğim, yorumlayacağım rüyayı dedi. Tamam dedim ben. Arkadaşlar hikayemin 18. bölümü önümüzdeki günlerde. Görüşmek üzere.